Hepinize merhaba dostlarım. Ben Deniz MotoSpectra. Bugün motorumuzu yıkıyoruz ama nasıl yıkayacağız? Yanımda çok güzel bir ürün var. Bugün onu test edeceğiz sizinle beraber. Daha önce Instagram'da falan karşılaşmıştım bu ürünle ama hiç denemek nasip olmamıştı. Bugün kendime de aldım. Yani birkaç gün önce aldım ama şimdi deneyeceğiz. Yanımda turbofan var. Eğer e, Instagram'da gördüğüm gibi eğer işe yararsa motorcuların çok işini kolaylaştırabilecek bir ürün. Yıkamada motoru silmeye artık veda diyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen bir öncelikle e, suyumuzu tutalım. Motorumuzu köpükleyelim. Sonra durulayalım. Daha sonrasında ürünümüzü test edeceğiz. Evet dostlarım, şimdi son aşamaya geçiyoruz. Ürünümüzü hemen alalım. Bakalım işe yarıyor mu? Yanımda bez falan hiçbir şey getirmedim. İnşallah işe yarar. Evet. İşe yarıyor. Vallahi yarıyor lan. Abi cihaz çok ısınıyor. Yani eğer alacaksanız proware markası ProWare'mış. Bundan almayın. Bunun daha üst modelini alabiliyorsanız daha üst modelini alın. Eğer yani böyle bu tarz kullanmak istiyorsanız. Ha yine ufak tefek işinizi görür mü? Görür. Zaten bunun kullanım kılavuzunda motor için, motor yıkamak için yapılmıştır tarzı bir ibare yok. E, suyu atıyor mu? Atıyor. Ama ısınıp kendi kendine kapanma olayı olduğu için yani beklemeniz gerekiyor. O beklediğiniz süreçte de motor zaten kendi kendine kuruyor arkadaşlar. Ee, işte yine ufak tefek bez yardımıyla kullanılmalı. Sadece buna güvenip bez almamazlık yapmayın. Bez yardımıyla bunu da kullanabilirsiniz. Aynaların lekesi falan kalmadı gördüğünüz üzere. Grenajlarda da pek bir leke göremiyorum ben. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma girip kanalıma abone olabilirsiniz. Ki o zaman görüşmek üzere. İyi akşamlar. Bay bay.